Allah'ım ne edeceğim ben? Karı başıma gelene ne yapacağım ben?
Yakışmadı muhtar. Olmadı olmadı.
Olmadı, olmadı diyorsun da başkan yap.
Festivalin içine ettin ya. Ben sana demedim mi götüne teneke takarlar gezdirirler diye. Şu tiyatro hocaları ikna et de götü bari kurtar.
Götüme teneke taktırmadın kaldın.
Muhtar, bu sene sattığım çekirdeğin parasını verdim sana. Ver paramı geri.
Al!
Allah belanı versin seni.
Senin versin. Pinti köpek.
Bir sonraki seçimlere nah oy veririm sana. Al bu ebe gömecini güzelce kaynatıp müsait bir yerine sürüver muhtar emmi.
Yiyeceğim sene de.
Depreşme lan. Depreşme.
Fotoğrafı da çekiverdi. Ha, dua et benim için gari, dua et gari. Lahbi ولد اشتري ولدي سو دفتري. Tövbe tövbe. Stit!